Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. Aziz Müslümanlar, şu anda mübarek aydayız. on birinci ayın sultanı olan Ramazan ayın içerisindeyiz ve bitmek üzeredir maalesef. Bu ayda verilmesi gereken zekatlardan bir tanesi fitre, yani fıtır zekatıdır. Bayram gelmeden önce çıkartmalıyız. Fitre veyahut fıtır zekatı kimlere farzdır? Her Müslüman kendisi için bakmakla yükümlü olduğu kişiler için çıkartmak zorundadır. Şayet bayram günü ve gecesinin masraflarını, yani yemesini, içmesini, barınmasını, atını, silahını vesaire ve borcundan fazla fıtır zekatı çıkartacak parası varsa çıkartmak zorundadır. Ancak Ramazan ayında, yani bayrama yetişmeyen, bayramda vefat eden veyahut bayramdan sonra doğan bebekler için fıtır zekatı yok. Yani hamile olan bayan karnındaki bebek için fıtrı çıkartmayacak. Bazı cahiller ev adına, araba adına, ineği adına, eşeği adına, atı adına fıtır zekatı çıkartıyor. Hayır, fıtır zekatı sadece insanlar için. Ne kadar çıkartacak? Şafii mezhebine göre her kişi için dört tane mud, iki avuç içi dolusuna mud denir. Dört tane mud çıkartacak kişi başına. Hanefi mezhebine göre para da çıkartabilir. O da ne kadar? Yani aşağı yukarı yirmi yirmi beş T L çıkartırsa yeterlidir. Fazla olursa sadaka niyetiyle verir. Şafii olan bir kimse Hanefi taklit ederek para çıkartabilir. Veyahut isterse yok ben buğday çıkartmak istiyorum derse buğdayı çıkartabilir. Bayram gelmeden önce çıkartalım değerli Müslüman kardeşlerim. Vallahu alem ve ahkem.